Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Serkan ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar yanımda Ahmet var ve Ahmet'le arkadaşlar versus Erangelde versus atacağız arkadaşlar.
Lan.
Normalde kütüphanede atacaktık ama kütüphanede bir sorun oldu. Atamadık. Yanımda Ahmet var. Hoş buldun Ahmet.
Hoş bulduk ar Serkan.
O zaman direkt başlayalım diyorum bebeğim.
Serkan bu videoya kaç like gelirse?
Bence bu videoya senin dönme şerefine yedi like gelir be.
Yedi like gelirse arkadaşlar bu yani bunun devamı olacak.
Şeyleri yapacağız. Ee, Evet arkadaşlar, yanımda Ahmet var. Ne haber lan?
Hoş bulduk.
Bakın korsan kıyafetini aldı.
Oğlum.
Göt. Göt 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 göt.
Oğlum ya sen ne yapıyorsun?
Ben çok çirkin oldum lan, dondurma.
Oğlum sen kaç kaç oğlum sen bunu mu? Bu musun?
Evet ben buyum. Oğlum sadece ikimiziz.
Ya gel buraya.
Arkadaşlar ben Ahmet Ahmet Skull'a atlamak istedi. Ben de Nova'ya atlayacağım arkadaşlar.
Gel lan buraya.
Bakalım orada görüşürüz diyorum.
Kardeşim.
Evet arkadaşlar, şu anda ben şeye doğru gidiyorum.
Abi su
Skull'a, şey Skull'a diyorum. Ahmet Skull'a gidiyor. Ben de arkadaşlar Nova'ya gidiyorum.
Abi ama su biraz uzak geldi bana.
Evet, Skull'a doğru Ahmet gitmeye başladı. Ben indim ama Ahmet e, yetişemeyebilirsin Ahmet, bilmiyorum.
Yetişemeyeceğim galiba. Ya nereye?
Ben burada işaret bir şey bulsam süper olur arkadaşlar.
Abi çok iyi oldu.
Buraları size izletmeyeyim arkadaşlar. Hemen şöyle. Nerede lan bomba? Ben lootumu yapayım arkadaşlar serice. O zaman görüşeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ahmet'in birazcık bir problemleri olduğu için çabucacık kapışacağız. Ha, ben kaskımı da buldum. Yeleğim şu anda iki, kaf kaskım da iki arkadaşlar.
Bende kaç var abi? Abi çok iyi. Bu olmadı.
Ben Ahmet ben senin yanına doğru botla geleceğim. Ahmet şu anda Skull'da. E, Skull'a doğru gidemez ama bu bot. Ama yaklaşabilirim Skull'a doğru arkadaşlar.
Abi beni göremezsin ki, ben üstündeyim abi.
Alana girsem Skull'dasın değil mi Ahmet?
Evet. Aynen.
Orada görüşürüz Ahmet o zaman. Evet arkadaşlar, Ahmet'e doğru şu anda gitmeye başladım. Ee, Skull'da. Ahmet bir sık bakayım. Sesin gelecek mi? Evet geliyor. Ay bir dakika bak, sıkma tamam mı? Canımı doldurayım. Canım zaten az gelirken biraz şey oldu. Skull'un çatısındasın değil mi? Allah gördüm seni, bir dakika. Sıkma Ahmet, sıkma lütfen. İstediğin yere geçebilirsin. Bir dakika sıkma sıkma lütfen, canımı doldurayım. Bir dakika. Ahmet gitsene gitsene Ahmet. Ahmet e, yerine git. Yerine git Ahmet.
İyi tamam, ateş etme ama.
Hmm. Tamam ateş etmiyorum. Enerjilerimi falan basayım, ben sana hazır olduğumu söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, Ahmet'e şu anda hazır olduğumu söyleyeceğim. Birazdan başlayacağız arkadaşlar. Ahmet çatıya çıktın mı?
Çatıya ben çıkmam.
Çıksana Ahmet ya.
Hmm,
İyi tamam o zaman. Evet arkadaşlar, saldırmaya hazırım. Geliyorum lan. Gel bakayım gel. Skull'un içinde misin? Bir dakika ama yandan mandan bir yerden çıkma, korkuyorum. Oğlum neredesin? Ya ben oğlum üst kata çık ya. Benim zaten sekiz x'im var.
İyi geldi.
Gel lan.
Çıkıyorum şeye çatıya.
Tamam. Çatıya çık. Görmüyorum seni, bir dakika.
Arbaletle öldüreyim seni.
Oğlum arbalet ne aldın?
Ya hadi hadi. Neredesin?
Beni bakmıyor göze bak. Yapma. Değil mi? Nerede bu klan?
Gel bakayım gel. Hoppa hadi bakayım.
Seni görmedim.
Hadi bakayım.
Ben seni görmedim abi.
Evet arkadaşlar, V S'mizin sonunda Ahmet biraz kısa bir V S oldu biliyorum arkadaşlar. Ama kazanan ben oldum. Ahmet arkadaşlar bu videoya yedi like gelirse bakın A K'si ve Scar'lı varmış zaten. Bombalardan canın azaldı mı doğru söyle.
Hiç açamadım.
Hiç azalmamış canı. Bak arbalet almış burada ya. Ee, evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Ee, yedi, dediğim gibi yedi like gelirse bu video arkadaşlar yedi like'la beraber e, bunun e, şeyi gelecek arkadaşlar. Yani kütüphanede kütüphanede e, Ahmet'in üç gün sonra arkadaşlar oda kartı geliyor.
Ok yani sıkıp
Eğer üç gün içinde yedi like atarsanız arkadaşlar hemen ama hemen arkadaşlar Ahmet'le birlikte bir V S atacağız.
Ya göreceğiz bakalım.
Ee, e, bu sefer göreceğiz zaten.
Hadi bak.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Hadi yapıştırın beğenileri arkadaşlar.
Evet yapıştırın like'ları. Bu videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.